Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşim Tuğrul'a Mind Robot'u öğreteceğiz. Şimdi arkadaşlar onu çalıştırmak için şu yanında bir yer var. Orada şurada bir yazı var. Orayı bir kez yapıyoruz.
İmdat! İmdat!
Sonra ikinci kez yapıyoruz.
Enerji. Merhaba, benim adım Mind. Elim dolu ve oynamaya hazırım.
Ve açıldı.
Seçili program, eğitim modundayız. Hangi oyun alanında oynamak istiyorsun?
Şimdi arkadaşlar
Sarı oka bas ve sarı oyun alanını seç. Veya mavi oka bas ve mavi oyun alanını seç.
evet arkadaşlar bunun mavi oyun alanı da var. Şu an biz sarı oynuyoruz.
Sarı oyun alanı seçildi. Beni başlangıç noktasına koy ve OK'ye bas.
Ve arkadaşlar burada tuşlarımız var. Buradan kontrol edeceğiz. Tuğrul okey'e bas.
Şunu mu?
Aha.
1 sayısına gidelim.
Şimdi bir nerede Tuğrul?
Bakalım arayalım.
En üstlerde bir yerde sanki.
Şöyle gördüm.
Evet arkadaşlar iki kez düz gite bastı. Bu birinci düz gite basmıştı. Bu ikinci oluyor.
1 8 sayısına gidelim şimdi de.
Evet arkadaşlar dönme tuşuna bastı. Evet. Döndüğünde şöyle oluyor. İleri şöyle gitmiyor. Ondan böyle olması lazım. Şimdi arkadaşlar 8'e geldik.
8 1 artı 8 kaç yapar?
Şimdi Tuğrul 1 artı 8 kaç yapar? Elini 8 yap. Bir de 1 gelsin.
9.
9. Şimdi 9 sayısına gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz?
Bakalım 9'u.
Burada.
Heh, buradaymış.
Şimdi önce bir kez dönsün sarı.
Şunu
Sonra 3 kez gitsin. Şimdi buraya geldik değil mi? Bir daha sarı bas.
sarı bastım.
Sonra 1, 2, 3, 4.
4 tane bana mı bastım?
4.
3, 4. Başlıyorum.
Başlat. Evet arkadaşlar şimdi 9'a geleceğiz. Böyle matematik sorusu soruyor. Bir bölüm 3 tane yoldan oluşuyor. Mavide farklı. Mavide bir bölümden oluşuyor. Mavide şu butonu kullanabiliyoruz.
9. Yaşasın.
Evet, tam burası.
Başarıyla tamamlandı. Beni başlangıç